Onu şöyle koy. Peder, ikramlar sizdeydi değil mi? Buyurun rahatınıza bakın.
Evet.
Ah, nasılsın canım? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Anne.
<laughs> Bakın bu gelinim.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
En büyük gelinim.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Buyurun.
Hoş bulduk. Şöyle geçelim.
Hadi.
Deepali, Madhu neden hala inmedi?
Hı. Ben az önce gidip çağırmıştım. Gelir birazdan. O çok inançlı bir kızdır biliyorsunuz. Ve inancına onun kadar bağlı biri istese de kendine engel olamaz. Haksız mıyım?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz Bayan Ratot. Ne zamandır görüşmedik öyle değil mi? Hoş geldiniz.
Kelimenin tam anlamıyla köşeye sıkıştın değil mi? Biliyorum aşağı inemeyeceksin. Ben de aşkın için eve dönmediğini anneme bir güzel kanıtlamış olacağım. Sen sırf...
Deepali, bütün konuklar geldi. Madhu neden inmedi?
Anne, aslında bana kalırsa Madhu pek...
Bak, geliyor. Bekle, hemen döneceğim. Bakın gelinim geliyor. Madhu, gel. Gel. Ben seni buradaki herkesle tanıştırayım. Gerçi onu hepiniz tanıyorsunuzdur. Ama yeni konuklarımız da var. Onlarla da tanıştıracağım. İşte oğlumun, Rishabh'ımın eşi, Madhu.
Memnun olduk.
Memnun olduk. Merhaba. Artık Rishabh'la aranızda bir sorun kalmadığı için çok sevindim.
Ne güzel, ne tatlı kızmış bu. Hep mutlu ol canım.
Sadece güzel tatlı demek az kalır. Altın gibi bir kalbi var. Allah'a şükürler olsun. Gelinim olarak değil, kızım olarak geri döndü bana.
Ne zaman müsait olursanız yine bekliyoruz. Kızımın tatlılarından yemek için. Bundan sonra bayramlarda sadece onun yaptığı tatlıları yiyeceğiz. Bu sene Diwali'de yapacak. Gelecek sene Holi'de. Belli mi olur? Belki de seneye küçük bir Madhubala ve bir de küçük Rishabh. Evde bütün bayramları birlikte kutlarız. Öyle değil mi Madhu? Hı?
Evet anne. Ee, Ben geliyorum.
Hı hı.
İzninizle.
Utandı. Hadi gelin oturun.
Ne oldu? Şimdi dua vakti Madhu. Onun huzurunda itiraf var. Gerçeği yalanı neyse onun huzurunda itiraf etme vakti geldi. Anlamıyorum, neden böyle endişelisin? Al. İç bunu. Hadi iç. Ama sonra sakın düşme. Ne de olsa konuşacağımız çok şey var.